Gümüşhane'nin Torul ilçesine bağlı Harmancı Köyü yakınlarında devriye gezerken teröristler tarafından gerçekleştirilen saldırıda ağır yaralanan ve Gümüşhane Devlet Hastanesi'nde şehit olan 41 yaşındaki uzman çavuş Özgür Tok memleketi Erzurum'da toprağa verildi.
Gümüşhane Devlet Hastanesi morgundan tekbirlerle çıkarılarak cenaze aracıyla İl Jandarma Komutanlığı bahçesine getirilen şehit uzman çavuş Özgür Tok için burada tören düzenlendi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından şehit uzman çavuş Tok'un özgeçmişinin okunmasıyla başlayan törende şehidin silah arkadaşları adına Jandarma Üsteğmen Mehmet Uygun bir konuşma yaptı.
Bir ulus ancak değerleri uğruna can vermeye hazır evlatları var oldukça varlığını sürdürme şansına ve hakkına sahiptir.
Tören boyunca Vali Yücel Yavuz'un eşi Şengül Yavuz ve Jandarma Komutanı Albay Cezayir Danışan'ın eşi İlke Danışan, şehit uzman çavuş Tok'un eşi Gülşen Tok'u yalnız bırakmadı. İl Müftüsü Ercan Aksu'nun yaptırdığı duanın ardından şehidin naaşının yanına gelen eşi Gülten Tok bir süre tabuta kapanarak ağladı.
Şeytan!
Şehit uzman çavuş Tok'un tabutu cenaze aracına koyulduktan sonra memleketi Erzurum'a doğru yola çıktı. Törene Vali Yücel Yavuz, Giresun Jandarma Bölge Komutanı Tuğgeneral Mustafa Doğru, Garnizon Komutanı Albay Cezayir Danışan, Torul Kaymakamı Hakan Kafkas, Kelkit Kaymakamı Naif Yavuz, Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Erdem, Cumhuriyet Başsavcısı Bozan Çevik, Ağır Ceza Reisi Muhammed Zafer Terzi, İl Emniyet Müdürü Orhan Kar, eski Milletvekili Mustafa Canlı, kamu kurum müdürleri, askeri erkan ve vatandaşlar katıldı. Tören boyunca alandan uzak tutulan şehit Tok'un kızı Yaren ve 20 günlük oğlu Tahsin Tok, törenin ardından ailesiyle birlikte Erzurum'a gitti.